İş yerinde politik olma veya politik çeviklik konusunu bugün seninle biraz irdelemek istiyorum ve tabii ki bunun kariyere nasıl bir etkisi olduğunu da konuşma içerisinde beraber görüyor olacağız. Hemen konuya girmek isterim. Eğer sen de özel bilgi veya uzmanlık alanı varsa veya sana bağlı bulunan kişiler varsa şirkette veya senin bir bütçen varsa ve karar sorumluluğu da sendeyse veya herhangi başka bir kaynaklarla ilgili karar sorumluluğu sendeyse ya da bir kuruluşta iyi dinlenen bir düşünce lideriysen şirket içinde politik gücün var demektir. Bilmem bunun farkında mıydın? Belki <clears throat> çoğumuz sadece bariz olanı biliyoruzdur. O da kişilerin bulunduğu konumdan ya da konumdan gelen hiyerarşik politik güç. Ancak günümüzün ağ veya network dediğimiz organizasyonlarında bu konumdan veya hiyerarşiden gelen politik güç biraz daha ikincil kalır. Ne yazık ki bu beceriyi gösteren davranışları bazılarımız kötü veya manipülatif olarak görür. Ve hatta şunu da çok duyarım çalışma arkadaşlarımdan, bana bu konuda yakınmaya gelenler olur. Politik olmayı veya ofis politikasını hiç sevmiyorum. Ama politika her ortamda vardır, aile içerisinde dahil olmak üzere. Ama çok farkında değilizdir bunun. Biraz daha <clears throat> derinleşelim. İstediğimizi elde etmek için bir başkasının bütçesine veya çalışanlarına veya kişisel gücüne ihtiyaç duyuyorsak ve bu kaynakları kontrol altında tutanlarla beraber çalışmamız gerekiyorsa bu kişilerin ihtiyaçlarına biraz daha uyumlu olmamız gerekir. İşte bu da politik olmak demenin başka bir versiyonu. Çünkü neden? Bazen öncelikler çatışabilir ve bizim de başarılı olarak görülmek istiyorsak başkalarının bu öncelikleri arasında kendimizin ve kuruluşumuzun maksimum fayda sağlayacak ama mümkün olan en az drama ve gürültüyle hareket etmemiz gerekir. Ve bu da aslında işte politik olmak demektir. Başkalarının ihtiyaçlarını ve önceliklerini hesaplamak ve kendi önceliklerini gözetmek. Ve bunu da yaparken, yani ilerlerken bunu az gürültü ile ilerlemek.
Biraz daha inceleyeceğiz. Politik olmakla bağdaşan hangi davranışlar kariyerimizi olumlu etkiler? İstediğim sonuca ulaşmak için ihtiyaç duyduğun kişilerin ihtiyaçlarını tahmin etmek. Sana neden yardım etsinler? Onlar için bunun sonunda nasıl bir kazanç var? Bu parasal bir kazançtan bahsetmiyorum sadece. Yani sana yardım ederek onların eline ne geçecek? Sormak istediğin yardıma ihtiyaç ortaya çıkmadan çok önce ilişkiler kurmak kişilerle önemli olur. Bunun için sadece organizasyon şemasına bakmak, oradaki gördüğün işte yukarıda üst kademelerdeki kişiler değil, en formal ağı anlamak için organizasyonu çok iyi taramak gerekir. Bunu yaparsan hani kimlerle yakın durman gerekir onları ortaya çıkartabilirsin. Aslında dışarıdan içeri doğru çalışmaktan bahsediyorum. Yani kendi ihtiyaçlarından başlamak değil belki de. Başkalarından projenle ilgili, kendi politikalarınla ilgili veya kendi fikrinle ilgili her ne olursa olsun desteklemelerini isterken karşı taraf ne söyler sana, ne ister? Filmi sonuna kadar oynatıp ve sonundan geriye doğru çalışmaktan bahsediyorum. Dıştan içe doğru derken. Çünkü o zaman ortaya birkaç senaryo çıkabilir, kişileri tanıyorsan. Ve bu senaryolar sonucu iletişim ve diyalog için yaklaşımını, tonunu ve tarzını seçmen daha kolay olur. Bir de asla çok aşırı ifadelerde bulunmamak. Bir şey için atıyorum bir şeyin işe yaramadığını düşünüyorsun. Bunun yerine bu işe yaramıyor dememek. Bunu nasıl yapabiliriz başka türlü? Belki başka bir yol mümkün. Benim aklımda şu da oluyor, şu da geliyor gibi. Bu aynı zamanda sana manevra alanı da veriyor. Hani çok keskin bu olmaz, bu yürümez demek yerine. Açıklamalar çok sert olursa, karşı taraf desteklemezse senin bakış açını ne yapacaksın? Bir şey yapamazsın. Yani sonra geri sarmak ya da geri vitese takmak <laughs> daha çirkin olabilir.
<clears throat> Yani burada önemli olan sen kendi hedefine sadık kalman tabii ki ama savaş ilan etmek değil. Ya da savaş kazanmak ya da o diyaloğu kazanmak ya da orada kavga etmek değil. Mesela asla tehdit de kullanmamak. Bunun yerine bu işi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Yani tehdit ne demek? Hani işte insana, hani canına tehditten tabii ki bahsetmiyorum burada. İşte bunu yapmazsak çok para kaybederiz. Bana yardımcı olmazsan çok şey kaçırırsın. Kötü şeyler olur. Hani kötü şeyler, batarız atıyorum gibi. Yani dediğim gibi bunun yerine bunu daha iyi nasıl yapabiliriz? Daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Sizden alabileceğimiz destek şirketin gelecekteki başarıları için her iki tarafı da çok iyi konumlandırır gibi konuşmalar daha işte politik konuşmalar olur. Umarım demek istediğimi anlamışsındır. Yani çok çetrefilli bir konu aslında. Bunun dışında da birçok örnekler vardır ama biz bunların hepsini tabii ki burada konuşamayız. Ne olursa kariyerin olumsuz etkilenir. Sana güvenilmiyordur mesela. Çeşitli nedenleri olabilir. Bazıları makul ve doğru nedenlerdir. Bazıları da değildir. Ancak bu oldukça ciddi bir konu ve aynı anda da birçok düzeyde elde alınması gerekir. Güven kazanamazsan hızlıca, yani hızlıca kazanamazsan o ortamda veya o rolden büyük bir ihtimalle ayrılman gerekir. Çünkü güvenilmediğin veya istenmediğin bir organizasyonda politik olarak çevik olmak iyi bir ön koşul değildir. Yani mümkün bile olmayabilir. Mesela saf dışı mı bırakıldın? Bu da başka bir konu. Yani bu sana güvenilmediğiyle ilgili olmayabilir. Saf dışı bırakılmışsındır. Kararları yönlendiren sadece normal hiyerarşik ilişkiler değil, bazen projeni, senin konunu, fikrini etkileyen resmi olmayan ağlar da olduğu için organizasyonu öğrenmek gerekir. Yani neden saf dışı bırakıldın? Belki tanımadığın ya da bilmediğin biri başka bir konuyla ilgili ilerliyordur. Konu da seni saf dışı bırakmak değildir belki. Olabilir ama. Hedeflerinle ilgili sorunları öngörebilmek için ve bunlarla baş edebilmek için mümkün olduğunca çok müttefik oluştur kendine. Böyle bir şey olmaması için.
Başkalarının saf dışı bırakıldığında bir B planın yok mu? Mesela her zaman bir saldırı planın olsun. Bu insanlara saldırmak anlamına asla gelmez eğer politik olmaktan davranıyorsak. Öğrendiğin, mesela bu diyelim saf dışı bırakıldın, B planında bu konudan öğrendiğin ve farklı şekilde nasıl yapacağını, yeni kilit kişileri belirlemek, yani bunların olduğu bir liste, ne aksiyonlar alacağın ve rotanı nasıl belirleyeceğini gösteren bir çalışma dokümanın olması gerekir ki rotayı tekrardan doğruya doğru yönetebil. Nasıl geliştirilir peki diyeceksin. Uzun uzun konuştuk. Kusura bakma uzatmış olabilirim. Senin için 3 tane fikrim var. Ama bunlar zor yapılacak şeyler. Mesela üst yönetim için bir teklif hazırla. Fikrini hemen öldürmezlerse de zor soruları mutlaka olacaktır sana. Bu yüzden buna hazırlıklı ol ve nasıl tepki vereceğin üzerine çalış. Benden duyduklarınla ilgili. Hani çok keskin olmamak, müttefiklerini önceden ayarlamak, kim ne istiyor olabilir diye düşünmek ve eğer bunları da bilmiyorsan böyle bir şey hazırladın ve sundun diyelim. Geri bildirimleri dinle, esnek ol, sorular sor, anlamaya çalış ne istediklerini ve toplantıda da tamamen rahat ol. Çünkü kimsenin fikri ilk etapta beğenilerek ilerlemiyor şirketlerde. Bundan emin olabilirsin. Mutlaka birkaç tur gitmek lazım. Ya da <clears throat> yönetim danışmanları ile kuruluş arasında arayüz olabilirsin. Yönetim danışmanları işte atıyorum herhangi bir şirket olabilir. Biz dört büyükleri biliyoruz. Yok Boston Consulting, yok McKinsey, Deloitte gibi. Onun gibi böyle yönetim danışmanlıkları veren şirketler ve şirket şirket arasındaki sen arayüz ol. Sana bu her iki tarafında farklı önceliklerini, farklı politik ihtiyaçlarını, gereksinimlerini gösterir ve dış ortakların ve iç paydaşların arasındaki o ilişkiyi kurmak ve orta yolu bulmak, hedefe ulaşmak için çok güzel bir öğrenim süreci olur. Ve bu şekilde de politik çevikliği öğrenmiş olursun. Son olarak da yeni bir şirket politikası veya yeni bir süreç veya yeni bir misyon için bir teklif oluştur ve bunu yine üst yönetime sun. Orada farklı açıları, farklı tepkileri göreceksin. Çünkü herkes bu politikadan ya bana ne olacak, benim gücüme ne olacak diye bakacaktır. Ve sen de orada diğer paydaşların Nelere ihtiyacı olduğunu ve bununla nasıl ilerleyeceğini oluşturacak bir plan yapmak zorunda kalacaksın. İşte bu da zaten bir politika yapmak demek olacaktır. Harika. Şimdi biraz düşünelim bakalım. Bu aslında her gün yapmak istediğin şeyle uyumlu mu? Politik bir ortamda bulunmadığı, politik bir ortamda bulunmayan birçok başka rol var şirketlerde. Üst kademelere çıktıkça politik olma ihtiyacı da çoğalır. Doğal olarak, çünkü gücümüz de çoğalır, bizim de gücümüz çoğalır. Çevremizde de güçleri çok olan insanlarla çalışmak zorunda kalırız. Bunu istiyor muyuz gerçekten? Hani buna bakmakta yarar var. Yani dolayısıyla burada benim sorum, yükseldikçe, sorumluluklarımız arttıkça bu politik yönetim ortamı da çoğalır. Bunu istiyor muyuz? Bu seni, yani bu duydukların seni rahatsız ediyor mu? Yoksa bunları yönetmek heyecan veriyor mu? Önce bir bu soruya bakmanı öneririm. Ve eğer evet ise mevcut şirketinde kendine müttefik ağı nasıl kurabilirsin? Ve önce oradan başlayabilirsin eğer daha önce hiç bu konularda çalışmadıysan. Senin müttefiklerin dolayısıyla kimler olmalı şirkette? Senin rolüne baktığımız zaman. Dolayısıyla yine burada altını çizmek isterim. Bu benim ve benimle de bu şekilde ilgilenin zihniyetinden uzaklaşmamız gerekiyor. Bunun yerine dışarıdan içeriye doğru çalışmamız lazım. Nasıl hitap ediyorum? Nasıl başkalarının ihtiyaçlarından da haberdar oluyorum ve bu ihtiyaçları nasıl kapsıyorum? Bunlara bakmakta yarar var. Dolayısıyla şimdilik bu kadar. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer bu video sana yardımcı olduysa lütfen beğen tuşuna basmayı unutma. Bir sonraki yetkinlikte, davranışta görüşmek üzere.